Merhaba arkadaşlar, bugün çok özel bir yerdeyiz. ShantiGo Karavan'ın merkezindeyiz ve yanımızda Berkan Bey konuğumuz. Bugün bize tüm hikayesini ve karavanları anlatacak ve sonra üretim bandına geçeceğiz. Tüm Shantigo'yu A'dan Z'ye tanıyacağız. Berkan Bey nasılsınız?
Teşekkürler Şerif Bey. Sağ olun. Sizler de iyisinizdir umarım.
Sağ olun, teşekkürler.
iki bin on dört yılında bir yıl karavanda yaşama maceram oldu. Aslında karavanla ilgili oradaki birçok feedback aklımda kazılıydı. Bir daha karavanım olursa nasıl olması gerektiğini çok iyi biliyordum.
Aslında kullanıcı olarak başlayıp
Tabii kullanıcı olarak başladım. iki bin on dörtte başladım ve tüm Türkiye gezisi yaptım. Yani sekiz dokuz ay bir fiil içinde yaşadık ailemle, çocuğumla birlikte. Orada da birçok detayları tabii ki not ettim. Bir daha karavanım olursa nasıl olmalı diye birçok şey vardı hafızamda.
hı hı.
Pandemiyle birlikte kendi özel sektörde yine bir takım işler yapıyordum. Fakat özel sektördeki işlerimi pandemi etkileyince bu sektöre girmeye karar verdik.
Tamamen bu işe döndünüz.
Tabii tamamen bu işe dönmeye karar verdik. Biz kiralama üzerine aslında başladık ortağım Tarık'la birlikte. Daha sonrasında kiralamada yaşadığımız sıkıntılar nedeniyle ya bu karavanları Avrupa'dan getirecektik ya da kendimiz üretmeye başlayacaktık. Zor olan yolu tercih ettik ve kendimiz üretmeye karar verdik. Ve bu şekilde ilk modelimiz şu S G dört modeli yaklaşık olarak bundan iki yıl önce doğmuş oldu. Sonrasında aktif şu an yılda iki yüz elli civarlarında üretim kapasitesi ve satış hacmine sahibiz. Bundan aktif üretiyoruz. Bu yılda yine S G beş modeli yaptık. Yine aynı aracın farklı bir tasarımı versiyonu şeklinde gelişti.
Versiyonu.
Bu biraz daha uzun boylu arkadaşlara hitap ediyorken bu normal bir seksene kadar çok rahat yaşama imkanı sağlıyor içeride.
Hı hı.
Aralarında bir takım tasarımsal farklılıklar var sadece.
Bugün için ShantiGo tamamen yüzde yüz Türklerin olduğu.
Tabii yüzde yüz yerlidir. İçindeki birçok malzeme tabii ki karavan malzemeleri yurt dışından gelmiş olsa da ama ShantiGo markasının tüm telif hakları yerlidir.
ShantiGo ismi nereden çıktı?
Shanti, Sanskritçe'de iç huzur anlamına geliyor. Go'da gitmek anlamına geldiği için ve global bir isim olmasını istedik. ShantiGo global bir isim koymayı, marka yaratmayı hedefledik.
Hmm. Bu arada markalara biraz meraklıyım. ShantiGo kelime olarak çok akılda kalıcı. Ulaşmak istediğiniz hedef nedir şu anda?
Bizim ulaşmak istediğimiz hedef karavan denince Türkiye'de akla Shantigo'nun gelmiş olması, gelecek olması, Shantigo'nun karavanda Türkiye'de güzel bir yerli ürün olması, aynı zamanda daha sonrasında handmade'de, el işçiliğiyle Avrupa pazarında da yine yerimizi alabilmek.
Bugün için yollarda kaç ShantiGo var?
üç yüz üzerinde ShantiGo var toplamda.
Bu da tabii ki çok ciddi bir deneyim ve oradan gelen yorumlarla S G beşin gelişimine etki sağlamıştır.
Tabii kesinlikle S G dört ayrıca bir marka oldu ve birçok kez kendimizi güncelledik ve halen güncellemeye, değiştirmeye devam ediyoruz. Tasarım ölçeklerinde çok fazla detaylara girmeden kendimizi sadece geliştiriyoruz. Tabii ki S G dört ile uğraşırken yeni gelen taleplerle de böyle bir ürün yapmamız pazarın İsteğini karşılar diye bu şekilde bir de S G beş ürününü çıkarmış olduk. Adımlarımızı emin atmaya çalışıyoruz. Dikkatli gitmeye çalışıyoruz ama tabii ki de risk alarak hızı da kesmeden devam ediyoruz.
Girişimcilere ne tavsiye edersiniz? Gençlere. Burada bir başarı hikayesi var.
Ee, Evet, çok çalışmaktır. Çünkü çok çalışınca gayretle birlikte kısa yolu bulabiliyorsunuz. Kesinlikle çok çalışmayı, akıllı çalışmayı tavsiye ediyorum. Bu bir. İkincisi, hedefsiz iş olmaz. Ne olursa olsun hedefler güncellenebilir ama bir hedef olması gerekiyor ve o hedefe giden yolda mutlaka engeller çıkacak. O engellerde de pes etmemeleri gerekiyor. Pes etmiyoruz. O hedeflerin gitmek için tüm engelleri aşıyoruz. Yani benim tavsiyelerim özetle bunlar olur.
Sizi üretime iten sıçrama noktası neydi?
Hep hizmet sektöründe işler yürüttüm. Tabii ki kiralama da hizmet sektörüydü bizim için. Fakat kiralamada yaşadığımız olumsuz tecrübeler, misafirimiz yılda on beş gün tatil yapacak, bizi tercih ediyor, karavan kiralıyor. Fakat yaşanabilecek en küçük bir unsur hayati fonksiyonları etkilediği için yaptırımı ağır oluyor, cezası ağır oluyor, mental yükü de çok ağır oluyor. Bu sebeple karavanın çok kaliteli olması gerekiyor ki hiç kimse problem yaşamasın. Biz de yolun başında bir iki üç ay çok ciddi problemler yaşadık. İşte aracın üstünden su aldı, mutfak dolabı çıktı, müşterinin kafasına düştü falan filan. E, bu, bu, bu sorunlar tabii ki bizi mental olarak yordu ve dedik ki yani biz hedefe gitmek için ya kendimiz üreteceğiz ya da Avrupa'dan karavan getirip onları kiralayacağız. Zor olan yolu kendimiz üretmeyi tercih ettik. Yaklaşık olarak seksen yüz metrekare bir kapalı alan kiralayarak bir tane araç aldık ve dedik ki ne olursa olsun iş temiz çıkana kadar, iş bitene kadar bu atölyeden çıkmayacağız mantığıyla oraya kapandık. Çok ciddi bir sürede orada kaldık. Gelen geçen de dalga geçti bizimle. Ne oldu? Sizin karavan işi bitmedi mi? <laughs> Olmadı mı? Gitmedi mi? Ne yapıyorsunuz siz orada? Falan gibi muhabbetler de çok oldu ama nitekim de oradan çıktığımızda S G dört markası doğmuştu.
Hı hı.
Şu anda güncelde bir yatırım aracına dönmüş durumda. Pazar karavan istiyor. Kiralık karavan istiyor pazar. Türkiye pazarı. Ve Türkiye'de çok kaliteli kiralık karavan filosu yok maalesef. Bu sebeple kiralık karavan filosuna talep oldukça fazla. Bu da bir yatırım aracına dönmüş durumda. Nedir bu? Bizim mesela yaptığımız bir program var. Bizden satın alan kullanıcılarımız kullanmadığı dönemlerde Shantigo'ya kiraya vererek ek gelir elde ediyorlar. beş yıl boyunca da kiraya verebilirler. beş yıl içerisinde araç kendisini amorti etmiş olur ve yılda on beş günde kendilerine bir kullanma hakkı veriyoruz. Tatillerini de karavanda organize etmiş oluyorlar ücretsiz ve beş yıl içerisinde de tüm yatırdığı finansı geri çıkartıyorlar ve aracı daha sonrasında yüzde otuz değer kaybıyla satılabilecek şekilde biz garantisini veriyoruz. Yani yüz bin euroya satın alınmış bir karavan beş yıl sonra yetmiş bin euroya ShantiGo tarafından en kötü şartlarda satın alınabilir.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? yüz bin euroya karavanı satın aldık. Yıllıkta yirmişer bin euro karavandan gelir elde ettik ve beş yılın sonunda yatırımımız tamamen geri dönüyor ve karavanı da tekrar yetmiş bin euro gibi bir rakama satabiliyoruz.
Gelir elde edebilir tabii ki. Çok rahat satabilirsiniz, fazlasına bile satabilirsiniz ama en kötü şartlarda ShantiGo yetmiş bin euroya almayı garanti ediyor.
Muhteşem.
Şu anki süreçte, şu anki arz talep dengesine göre konuşuyoruz.
Karavanı bugün sipariş versek ne zaman teslim alabiliyoruz?
Fabrikadaki üretim hızımız yaklaşık sekiz dokuz iş gününe tekabül ediyor. Fakat sıra, malzeme Vesaire on beş güne kadar çıkabiliyor ama şu andaki mevcut fabrikaya girecek araç sıralamasına baktığımızda bir buçuk ay civarında termin verebiliyoruz.
Bence muhteşem bir şey yaratıyorsunuz. Çünkü bugün gidip bir tane koltuk sipariş veriyorsun. üç ay, dört ay, bazen altı ay teslim süresi veriyorlar. Yani siz kocaman bir aracı sıfırdan yaşanabilir hale getiriyorsunuz.
Evet, orada da bizim en büyük avantajımız tek tip araç üretmiş olmamız.
Bence başarınızdaki en büyük sırlardan birisi bu. Rakiplerinize göre çok sistematik bir şekilde tek ürüne odaklanıp hızlı üretim yapmanız. Araçlarınızda en çok gördüğüm, beğendiğim taraflardan birisi araçların iç yapılış şekli sanki böyle bir marka bir sailing, Fransız, İtalyan marka bir sailing almışsın gibi. İçerideki üretim kalitesinde detayları görüyoruz. Niş söyleyebileceğiniz şey nedir kalitedeki?
Yat ustalarıyla çalışıyoruz fabrikada ve bunların getirdiği hep birlikte ekipçe kalite de bu şekilde çıkmış oldu. Her yeri oval yapalım dedik çünkü küçük alanda ben iki bin on dörtte karavanda yaşarken birçok yere kafamı çarpmışımdır sivri kenarlara. Bu sebeple her yer oval olsun, çarpma risklerini düşürelim dedik. Sonra suyla temasında problem olmasın, marin kontra kullanalım dedik. Sonra zeminde çıplak ayakla bastığınızda güzel bir hissiyat olsun diye orijinal tik ağacı kullanmak istedik ve Irako kullanmak istedik. Bunlarla birlikte gelişti. Yani yolda gelişen bir süreç. Kullanıcılarımızdan bizim ama genelde güzel yorumlar geliyor.
Hı hı.
Google yorumlarımız dört nokta dokuz civarında ve hepsi bizim genelde kiralama kullanıcılarımız.
Çok ciddi bir rakam. Hı hı.
Tabii ki hizmet kökenli olduğumuz için hizmette de iyiyiz. Kiralamada çarşafıdır, yastığıdır, yorganıdır, tertemiz, pırıl pırıl teslim ediyoruz ve sorun olursa yine hizmetimizi iyi veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu sebeple tercih edilen bir markayız kiralamada özellikle. Ailecek kullanılıyor karavanlar. B sınıfı ehliyette de çok rahat bir şekilde kullanılabildiği için
Bu çok özel bir şey. B sınıfı ehliyetin geçerli ol-, çünkü hepimizde B sınıfı var.
tabii çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Başlangıçta böyle büyük geliyor, korkuyorsunuz ama aslında çok rahat alışabiliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü hemen hemen normal araç hissiyatı veriyor sürerken ve çalışma sistematiği birebir normal araçla aynı.
Hı hı. Peki sizin karavan merakınız nasıl başladı? Yani karavanda yaşamak sizi tetikleyen şey neydi?
Şöyle yine işti. Ben yurt dışından bir takım malzemeler getiriyordum, ithal ediyordum ve bunları satmak istiyordum. Satarken İstanbul'da rekabet düzeyinin yüksek olması nedeniyle ben bunu Anadolu'daki kullanıcılara çok rahat satabileceğimi düşündüm ve orada bakir olan pazara erişmek daha kolay olabilirdi ama ona telefonla erişmek çok mümkün değildi. Yüz yüze sıcak iletişim o devirde kıymetliydi. Bu sebeple ben evimin komple boşaltarak oranın kira bütçesini mazot bütçesi yaparak karavanla Türkiye turuna çıktım ama aslında amacım işimi geliştirmekti, işimi büyütmekti.
Hı hı.
Kadıköy'de bir operasyon ofisim vardı. İşte telemarketingde bir takım ürünler satışını gerçekleştiriyorduk. Ama toptan olarak da ben Anadolu'daki müşterilerimi ziyaret ederek onlara satışlarını gerçekleştirdim. Karavan aslında öyle doğdu. Yoksa yirmi dört yaşında emekliliğe çıkacak <laughs> duruma da sahip değildik. Çalıştım yani aynı zamanda içerisinde.
Aslında bence karavan klasik turizm destinasyonlarının dışına çıkmanızı sağlıyor.
Kesinlikle ve karavan turizmi bence Türkiye'nin turizminin gelişmesine çok büyük bir etkisi olacak uzun vadede.
Hı hı.
Çünkü ben İngiltere'de yaşadım. Yıllarca e, yağmurun çiselediği bir noktada hemen hemen birçok kişide karavan var ve bunlar yağmur çamur demeden sadece doğal güzelliklere kaçarak orada tatil yapıyorlar. Ama Türkiye'ye dönüp baktığımızda yılın dokuz ayı çok güzel bir mevsim. dokuz ayı seyahat edilebilir karavanla. İç Anadolu, Mezopotamya, Güneydoğu, Doğu Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Ege her birinde farklı güzellikler var ve bu güzellikler de aslında yurt dışındaki kullanıcılar tarafından keşfedilmesi ve bunların hikayelerde, storylerde, Instagram'larda yayınlanması Türkiye'de oldukça fazla ben turizm çekeceğini düşünüyorum ve inanıyorum.
Yani araştırmaya meraklı olan insanlar için biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. Aynı zamanda sizin geliştirdiğiniz bu kiralama yöntemi üzerinden paylaşım modeli satın almadan denemesini sağlıyor. Eğer çok karavan tatilini beğendiyse veya bu iş modeli hoşuna gittiyse satın alarak da bu işe ortak olabiliyor.
Tabii. Kesinlikle kiralama filomuzun olması büyük bir avantaj. Soru işareti olanlar da işte yapabilir miyiz, yapamaz mıyız soru işareti olan kişiler karavan kiralayarak önce deneyimleyebilir, sonrasında yine satın alabilir bizden.
Hı hı. Bugün karavan alacak olursak, karavan alacak insanlara böyle bir kilit tavsiyeleriniz olur mu?
Alırken mutlaka altyapı iyi incelenmeli. Enerji tesisatı, kablolama, su tesisatı. Bunlar çünkü yaşamsal fonksiyonları etkileyen unsurlar olduğu için tatil yaptığınızda temel ihtiyaçlarınızdan mahrum kalmak sizin tüm tatilinizi mahvedebilir.
Temel ihtiyaçlar. Doğru.
O yüzden burada enerjisidir, su tesisatıdır vesaire. Bunların altyapılarından mutlaka emin olmanızı tavsiye ederim. Birinci kilit nokta bu. İkincisi de tabii ki bir markayı tercih etmeniz Türkiye standartlarında çok önemlidir. Aynı zamanda tatilinizde çıkabilecek sorunlarda da yanınızda olabileceğini hissettiğiniz bir firmayı tercih etmeniz sizin daha güvenli ve konforlu tatile çıkmanıza sebep olur.
Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız da bence süper bir fırsat. Bugün hazır Berkan Bey de bu kiralama yöntemiyle gelir modelini sunduğu sürece bu yatırıma girebilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, tüm detayları yine ShantiGo bünyesinden öğrenebilirsiniz, gelebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz, görebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Berkan Bey, bugün için çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok bilgilendirici bir video oldu.
Çok keyifliydi. Çok sağ olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Berkan Bey'i de takip edin.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
<laughs>